Sayın seyirciler, bugün Hadim ilçesinin piknik yerlerinden olan Suçıktığı mevkisindeyiz. Suçıktığı mevkisinde suyun çıktığı mağaranın içerisindeki bölüme girdik. Şu an mağaranın içerisinde suyun aktığı şırıl şırıl görüntüleri sizlere göstermeye çalışıyorum. İçerisi gayet güzel, su sesleri harika. Dağın derunundan sular toplana toplana gelmiş, mağaranın içerisinden biraz sonra göreceğiniz gibi dışarıya akacak ve Hadim Belediyesi bu su, su çıktığı piknik alanını Hadimli bir vatandaşa kiralamış, icarlamış durumda. Şu an bakımı icarlayan kişinin elinde. Evet, su çıkıyor. Suyun sesini bizle birlikte sizler de görüyorsunuz. Su sesi çok hoş bir ses. Evet, şu an o kanalda su ilerliyor. Şöyle. İçerisinde mağaranın oluşumlar gözüküyor şu an. Suçıktığı mağarasının içerisindeki görüntüler. Aydınlatma biraz zayıf olduğu için anca bu kadar görünebiliyor. Evet, şimdi mağaranın ağzına doğru gidiyoruz. Evet, aydınlatmada bize yardımcı olan Ahmet Selim Şimşek elindeki cep telefonuyla görüntüleri göstermede bize yardımcı oluyor. Ama cep telefonunun görüntüsü maalesef yeterli değil. Mağaranın içi bölüm bölüm.
Şu taşın duruşuna bir bakın. Mağaranın içerisinde sanki buraya özel yerleştirilmiş gibi bir durum var. Evet, şu taşın görüntüsü gayet ilginç. Sayın seyirciler, Hadim Su Çıktığı mağarasının görüntülerini zirve-i kelam nokta com sizler için hazırlıyor. Sizler için geziyor. Gelip buralarda bulunamayan, uzaktan merak eden Hadimli hemşehrilerimize zirve-i kelam nokta com ulaştırmaya, göstermeye çalışıyor. Mağaranın içini şöyle dolaştık. Yavaş yavaş dışarıya doğru gideceğiz. Evet. Mağaradan dışarı doğru çıkıyoruz. Giriş kapısı, giriş deliği gözüktü. İlerliyoruz. İçerisi gayet ilginç. Yavaş yavaş su sesinden uzaklaşmaya başladık. Dış kısma doğru yaklaşıyoruz. Evet. Hadimi Hazretlerinin memleketi yıllar önce bu memlekete hizmet etmiş, yüzlerce talebe yetiştirmiş, eserler yazmış büyük alim Muhammed Hadimi Hazretlerinin memleketinin şirin köşesinde su çıktığı mevkisinde mağarayı gezdik, görüntüledik. Dışarıya doğru geliyoruz ve dışarıdan da sizlere birkaç görüntü gösterdikten sonra veda edeceğiz. Mağaradan dışarıya çıktık. Dışarıdaki piknik alanı gayet hoş, manzaralı, insanın rahat edebileceği uygun bir mekan. Hadimli olan ve Hadimlileri seven, Hadim'i merak eden, Hadimi Hazretlerinin memleketini görmek isteyen tüm dostlara tavsiyemiz odur ki bu mekana gelerek burada piknik yapıp dinlenmeleri. Şöyle piknik alanının çevresini sizlere gösteriyorum.
Piknik yapan vatandaşlarımız var. Çevreden görüntüleri sunuyorum. Suyun çıktığı alanda balık havuzu bulunmakta. Henüz balıklar gelmemiş. Birkaç güne kadar geleceğini yetkili görevli izah etti. Balıklar da geldikten sonra vatandaşların hizmetine sunulacak.
Nasıl öte tarafına geçtim bunu? Ya öte tarafına geçebilir mi? Yapacağım. Ay.
Evet sayın seyirciler, şu an Suçıktığı mevkisinin çevresini sizlere göstermeye çalışıyorum. Mağarayı beraber gezdik, içerisini gördük.
Hı hı.
Şimdi de dış cephesini birlikte görmeye çalışacağız. Gayet hoş, güzel bir görüntü var.
Zaten çok salıncak ben arı.
Evet, Suçıktığı mevkisinin piknik alanının ortasında mağaranın içinden çıkan su geçen bir güzergah var. Burada balıklar getiriliyor, yetiştiriliyor, vatandaşa arz ediliyor, hizmet sunuluyor. İşte bu suyun bulunduğu alanın üzerinde de karşıya geçmek üzere bir köprü var. Şu an temizlik amacıyla göl kısmı, suyun, havuzun bulunduğu mekan temizlenmek için boşaltılmış durumda.
Diğer zamanlar burası suyuyla lebalep dolu olur ve içerisinde de balıklar bulunur. Köprüden karşıya doğru geçiyoruz. Evet. Yine şuraya gelen bir su var. Bu balıklar için hortum takılmış durumda ama kullananlar hortumu çekerek kullanabiliyor. Karşıda yine gelen mağaradan gelen buz gibi şırıl şırıl sular var. Yine bir karşıda aynı şekilde görüyorsunuz. Şahane sular, buz gibi sular.
Biraz sallanıyor. Sallanıyor. Ay bana. Ben de sallanıyorum.
Küçükler çiçeklere bakıyor. Bir tanesi de yakın çekim fotoğrafını çekiyor. Evet, işletme mekanı alanı böylece birlikte dolaşmış olduk. Gelen misafirlerin çocuklarının eğlenebileceği, vakit geçirebileceği salıncaklar da düşünülmüş. Bütün ayrıntılara yer verilmiş. Hadim Belediyesi'ne burayı bu şekle getiren ilgili ve yetkililere teşekkür ederiz. Bakımının devamını dileriz. Evet sayın seyirciler, zirve-i kelam nokta com hazırladı. Sizlerin hizmetine, görüntüler, görüntüsüne sundu. İzlediğiniz için hepinize selam ve saygılar sunarız. Teşekkür ederiz.